Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çinli yetkililer zorunlu çalıştırmayı yine yalanladı. Doğu Türkistan'daki Çinli yetkililer Urumçi'de düzenlediği basın toplantısında zorunlu çalıştırmayla ilgili tüm iddiaları yalanladı. Çin Gençlik A 28 tarihli haberine göre Urumçi'de düzenlenen basın toplantısında konuşan sözde Xinjiang Sanayi ve Bilgi Teknolojileri Dairesi Bakan Yardımcısı Zhu Dagang'ın ABD'nin yasakladığı ürünlerle ilgili domates salçası üretim endüstrisindeki işçilerin insan hakları garanti altına alınmıştır. Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'da söylendiği gibi zorla çalıştırma diye bir şey yoktur ifadelerini kullanarak araştırmacıların ve tanıkların verdiği kanıtları reddettiği bildirildi. Ayrıca basın toplantısında Sancı Bayingol'un Mongol bölgesi Hejiang ilçesinden birkaç sivilin toplantıya video konferans yoluyla katılarak yalan tanıklık vermeye zorlandıkları, tanıklardan Hejiang ilçesinden Mehmet Keveri'nin Çin propagandası yaparak Batı Uygurların zorla çalıştırıldığını söyledi ve domates sanayi işletmelerimize engel getirdi. Biz işimizi kendi gücümüze dayanarak kurmuştuk diyerek gerçekleri yanıltmaya çalıştı. Gözlemciler uluslararası toplumun Doğu Türkistan'daki gerçek durumun farkına varmaya başladığı ve Doğu Türkistan'daki insanlara yönelik baskıyı soykırım ve insanlığa karşı suçlar olarak nitelendirdiği bir dönemde Çinli saldırganların yalan propagandayı yoğunlaştırmaya devam ettiği, yurt dışındaki Uygur halkının Doğu Türkistan'daki suça tanıklık etmesi ve bu konularda lobi faaliyetlerini yoğunlaştırması gerektiğini belirtti. Domates sosunun satışı durduruldu. Kanada'nın Whole Foods gıda zinciri Uygurların zorla çalıştırmasıyla yapılan domates sosunun satışını durdurduğunu açıkladı. Kanada medyasında çıkan haberlere göre bir İtalyan kuruluşu Guardian'la birlikte Kanada'da satılan kanola ve domates sosunun Uygur zorla çalıştırmasıyla bağlantılı olabileceğini bulduğu bildirildi. Haberde yine Nestle, Del Monte ve Unilever gibi tanınmış markalar da dahil olmak üzere birçok şirketin Doğu Türkistan'daki Çinli şirketlerden domates satın aldıkları ve onları Pakistan, Filipin ve Hindistan gibi aracı devletlerde işleyip pazarlayacağını öğrendiği belirtildi.
Haberde Loblaws, Sobeys, Whole Foods gibi Kanada'nın ünlü mağazalarındaki İtalyan domatesi ve domates soslarının da Doğu Türkistan'daki zorunlu çalıştırmayla üretildiği ve mağazalara tedarik sağlayan İtalyan şirketlerinin Doğu Türkistan'la ticari bağlarının var olduğu belirtiliyor. Haberde ayrıca Kanada'da bulunan Whole Foods'taki dükkanlarda yoğunlaştırılmış domates sosunun Antonio Pateful Pasquale adlı bir İtalyan şirketi tarafından sağlanacağı, şirketin Doğu Türkistan'daki Tunhe Group şirketinden domates satın aldığı ve bunları İtalyan ürünü olarak pazarladığı ve İtalyan markalarının bu durumu soruşturmaya başladığı ifade ediliyor. Basına yansıyan haberlerin ardından Whole Foods'un Toronto'daki mağazası yoğunlaştırılmış domates sosu satmayı bıraktığı aktarıldı. Pekin Olimpiyatlarını boykot yasası. ABD Senatosu'nun partiler üstü bir grup üyesi Pekin Kış Olimpiyatlarını boykot etmek için bir yasa tasarısı hazırlayarak ABD savunma bütçesi yasasına dahil edilmesini talep etti. Tasarının ABD yetkililerinin Pekin Kış Olimpiyatlarına hükümet parasıyla katılmasını yasakladığı ve Çin Komünist Partisi'ne Uygur soykırımı da dahil olmak üzere mevcut insan hakları ihlallerini sona erdirmeye çağırdığı belirtiliyor. Bilgilere göre Cumhuriyetçi Senatör Mitt Romney liderliğindeki tasarı kabul edilirse ABD 2022 savunma bütçesine dahil edilecek. Ancak tasarı hükümetin ABD'li sporculara, ABD Olimpiyat Komitesi'ne ve personellere para sağlamasını yasaklamıyor. Haberde yine tasarıyı savunan Mitt Romney'nin böyle bir boykot ABD'ye değil Çin Komünist Partisi'ne zarar verir ifadelerini kullandığı aktarıldı. Bu tasarı Demokrat Tim Kaine, Ed Markey ve Cumhuriyetçi Ted Young tarafından destekleniyor. Ancak Biden hükümetinin Pekin Olimpiyatlarına nasıl tepki vereceği henüz belli olmadığı gibi Beyaz Saray'da daha önce sorunu müttefikleriyle istişare içinde çözeceğini bildirmişti. Çin oyun şirketlerine yönelik denetimi arttırdı. Çin Eğitim Bakanlığı ilkokul ve ortaokul öğrencilerinin çevrimiçi oyun oynamasını engelleme bahanesiyle oyun şirketlerine yönelik gözetimini güçlendireceğini bildirdi. Reuters'ın 29 Ekim tarihli haberinde Çin Eğitim Bakanlığı'nda dahil olmak üzere 6 departmanın ilk ve ortaokul öğrencilerinin çevrimiçi oyunlara katılmasını önlemeye yönelik kontrolleri sıkılaştırmak için Cuma günü ortak bir bildiri yayınlayarak internet ortamında gerçek kimlik kayıt işlemlerinin sıkılaştırılması gerektiğine, kullanıcı giriş sorununun birleşik sisteme entegre edilmesi gerektiğine ve ilk ve ortaokul öğrencilerine öngörülen süreler dışında online oyun hizmeti verilmeyeceği duyurulduğu belirtildi.
Duyuruda çevrim içi oyun şirketlerinin ilkokul ve lise öğrencilerinin uygunsuz oyunlar veya akıllı oyunlarla teması geçmesini önlemek için teknik önlemler alacağı, yerel oyunların çevrim içi oyunlarla ilgili içeriğin ön onayı için bir sistem uygulayacağı ve çevrim içi oyun şirketlerinin çevrim içi içerik incelemelerinin güçlendirileceği ifade ediliyor. Bildiride ayrıca çevrim içi oyun şirketlerinin ilkokul ve lise öğrencilerine cuma, cumartesi, pazar ve yasal hafta sonları yerel saatle 20'den 21'e kadar bir saatlik çevrim içi oyun hizmeti sağlayacağı, diğer zamanlarda ilk ve ortaokul öğrencilerine ve okullara hiçbir şekilde çevrim içi oyun hizmeti sunmayacağı bildirildi. Gözlemciler Çin'in diktatörlük ve terör politikalarından memnun olmayan Çinlilerden internet yoluyla karşılık bildirmeye başlayanların sayısının arttığını, bu nedenle Çin'in ilkokul ve ortaokul öğrencilerinin internetteki uygunsuz içerikleri yasaklamak adında internet servis şirketlerine ve kamuya yönelik gözetimini arttırmaya başladığını, Komünist Parti'ye karşı her yorum ve isyana sansür uygulanabileceğini kaydetti. Çin, Doğu Türkistan'da milli gelir %9 arttı. Doğu Türkistan'da yılın ilk çeyreğinde gerçekleştirilen gayri safi yurt içi hasıla geçen yılın aynı dönemine göre %8,8 arttığı bildirildi. Doğu Türkistan'daki Çinli yetkililer Doğu Türkistan ekonomisinin istikrarlı bir şekilde büyüdüğü ve farklı açılardan göstergelerin olumlu olduğunu söylüyor. Çin Ulusal Radyosu'nun haberine göre ilk 9 ayda Doğu Türkistan'daki tarımsal üretim büyük ölçüde artarken sanayi üretiminin istikrarı korunduğu ve yüksek teknolojiye dayalı imalat sektöründe büyük artış gerçekleştirildiği ifade ediliyor. Yine Doğu Türkistan'daki Xinjiang İstatistik Bürosu tarafından yapılan açıklamaya göre ilk 3 çeyrekte yatırım, tüketim ve ihracat alanında kaydedilen artışlar bölge ekonomisine büyük katkı sağladığı yönünde. Nitekim tüm bu başarılar Çin işgal hükümetinin halkı zoraki çalıştırma yoluyla elde ettiklerini diasporadaki Doğu Türkistanlılar sürekli olarak dile getiriyor. Türkiye başta olmak üzere ABD ve Avrupalı birçok ülke, G7, NATO ve Birleşmiş Milletler, Avrupa Parlamentosu gibi küresel güçler Çin'in zorunlu çalıştırma politikasından endişelerini ifade eden açıklamalar yapıyor. Geldiğimiz noktada ülkeler zorunlu çalıştırmayı önleme yasası çıkarmak için çalışmalar başlattı, hatta yaptırımlar uygulanmış durumda. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü tarafından Mart 2020'de yayınlanan Satılık Uygurlar başlıklı rapora göre Çin 2017 ile 2019 yılları arasında Doğu Türkistan'daki toplama kamplarından yaklaşık 80 bin Uygur'u bölgedeki ve Çin vilayetlerindeki fabrikalara çalışmak üzere gönderdiği ortaya konuluyor.
Nitekim Doğu Türkistan'da köle olarak çalıştırılanların sayısı milyonları aşmış durumda ve Çinli yetkililer ise zorunlu çalıştırmayı uluslararası topluma Uygurlara sunulan istihdam fırsatı olarak tanıtmaya devam ediyor.
Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.